Bir sürü kişi buradan işte örnek oluyoruz gelin adayı olarak, değil mi?
Kötü geçmiş olsan çok iyi geçmiş gibi davran çaktırma.
Benim için en güzel şey Emre'nin beni geçmişimi asla yargılamaması.
Hah, yani burada hepimiz muhakkak bir şeyler yaşadık. En küçüğümüzden en büyüğümüze kadar. Yani hani burada değerlendirirken insanları inşallah bunu yaparlar.
Hadi bol şans.
Abi ben ne istiyorum biliyor musun ikinizin arasında? Böyle bir kız gelsin, ikinizin de aklını başından alsın. Böyle aranızda tatlı bir rekabet olsun istiyorum ben ya.
Sen o zaman gör bak burası nasıl oluyor.
Vallahi çok merak ediyorum.
Tabii abi.
Çünkü sizde böyle bir rakiplik duygusu yok. Hep kanka ne haber, kanka ne haber modundasınız.
Bizim o seviyeyi düşürmedenki mücadelemiz gerçekten güzel olur.
Ha, onu çok ha, işte onu merak ediyorum.
Tabii.
Hani o tatlı bir
Centilmence.
Ta ki, ta ki bayan arkadaşımız bir tercih yapana kadardır bu yalnız.
rekabet olacak. Ama
Evet.
Oo, hadi Melis'le görüşmeye, hadi Melis seni bekliyor.
Ya, si, ya, si.
Hadi Melis, Melis.
Hoş geldin Yasin'ciğim.
Hoş bulduk Melis. Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Sağ ol canım.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Yasin'cim.
Biz de yemek yapıyorduk içeride.
Ha, böldün mü?
Yok, bölmedim tabii ki de.
<laughs>
Bölmen daha iyi oldu aslında.
Öyle mi?
Evet.
İşten mi kaçmış oldum?
İştahım kaçmadı.
İşten mi kaçmış oldum dedim.
Yok. Senin çağırman hoşuma gitti. Senin beni çağırman hoşuma gitti.
Ha, teşekkür ederim.
Yani seni görmek daha mutlu etti beni.
Ay çok teşekkür ederim.
Orada yemek yapmaktansa.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni çağırmak istedim çünkü biliyorsun buradaki herkes sonuçta benim burada beşinci haftam beni tanıyor.
Evet.
Ama senin ilk haftan burada, sen beni tanımıyorsun.
Evet.
Biraz beni tanımanı istedim. Beni yanlış anlamanı istemedim.
Ben olduğum için insanların sevmesini istiyorum.
Zaten sende olanı sana anlatıyorum ben.
Evet evet doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Aksini söylemiyorum.
Ama yani e, senin de e, dün olanları yanlış anlamanı istemedim ben. O yüzden seni çağırdım.
Ben dün olanları e, izledim, gördüm. Hani bu konu hakkı
Herkesin illaki bir analizi olmuştur.
bu konu hakkında konuşmak istemiyorum açıkçası.
Hı.
Çünkü geçmiş geçmişte kalır ve önündeki günlere bakarsın.
Çok güzel böyle düşünmen.
Bu senin için de geçerli olan bir kavram zaten. Bence hani geçmişe değil de geçmişte yaşamayı bir kenara atacaksın. Çünkü dün dünde kaldı. Artık önündeki günlere bakman gerekiyor. Hani zaman neyi gösterir ne sen bilebilirsin ne de ben bilebilirim.
Tabii ki de.
Senin duruşun ve karakterin, yani sahip olduğun özellikler ve aynı zamanda bunun dışında bugün arkadaşlarla da konuştuk. Hani dış görünüş dediler senin için bir ölçüt müdür? Hani dış görünüş benim için bir aynadır. Ufak bir ölçüttür. Baki olan insanın karakteri ve kişiliğidir. Tabii ki sen zaten dediğim gibi yani güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz ne yapıyorsunuz içeride? Hakkımda konuşuyorlar mı?
Hakkında e, pek fazla konuşma geçmedi. Yani kimse hakkında konuşmuyor senin.
Hayret. Dünden sonra hakkımda konuşulmamasına sevindim.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.